Efendim Araf suresini açmışsın. Cenab-ı Allah diyor ki 55. surede Rabbinize yalvara yalvara için için dua edin diyor şeytanın Allah'a sığınırın. Şüphesiz o haddi aşanları sevmez. Bakın yalvara yalvara için için dua edin. Duada bir sır vardır. Yani insanlar diyor ki yani mesela dua ediyorum ama olmuyor. İşte şöyle oluyor böyle oluyor. Şimdi her dua bir kere kabul olur. İnşallah. Ama Allah yani onun sevabını alır. Duanın sevabını alır. Fakat meydana getirmiyorsa onda mutlaka bir hayır vardır. Evet, Mesela diyor ki üniversite imtihanı illa kazanacağım. Kazanırsın çok mutsuz bir yola girersin. Evet. O senin için bir hayırdır. Orada hayır göreceksin. Mesela ben akademiye ilk girdiğimde kazanamamıştım. Eee 70 girdim. 1978'de. Kazanamadım. Akademiye bir daha gittim. 79'da bir sefer üçüncü olarak kazandım. Allah 78'e kabul etmiyor. Evet. Bak. Evet. O kader öyle çünkü. Kader. İlla ki bak mesela gidecektim. Bir türlü gidemedim. Okullar açıldı. Annem ısrarla git, ısrarla git, ısrarla git dedi. O geminin patladığı akşam gece annem illa bu akşam gideceksin dedi. Ya dedim bak artık ben bir bahane bulmak için burada gemi patlamış dedim. Ortalık birbirine karışmış dedim. Yok dedi gidecek olsun dedi git dedi. Geminin o patladığı akşam gittim. Akşam benim sabahına gittik. Ortalık böyle duman, ateş böyle şey gibi. O işte benim kaderim. İnşallah. Mesela o gün o olacak. Ben de oraya o gün gideceğim. Yani daha önce gidemedim. Allah göndermedi. İnşallah. Kader öyle inşallah kadere tam tabi olmak dedim. İyi e, hayır oldu. Mesela akademide ben akademiyi bitireyim de düşünmüştüm. E, sonra baktım tebliğ İslam'ı dini yaymak daha önemli. Vazgeçtim. E benim için daha hayırlı oldu. Evet. Daha hikmetli oldu. Hocam merak ettiğim bir şey var. Evet. Lafınızı kesiyorum. Bir de e, hani hayırlısıyla olsun diye bir dua şekli de var. Hayırlısıyla olsun. E tabii hayırlısını istemek tabii ama... Cenab-ı Allah'tan. Hayırlısıyla olsun. Ya hayırlısını ver nasip edecek. Hayırlıysa nasip edecek tabii ki. Evet. Ama bakın duada da çok müthiş sırlar vardır. Yani duayla dünyanın şekli değişir. Duayla mesela İslam dünyaya hakim olur. Duayla Mehdi'yi görmek mümkün olur. İnşallah hocam. Duayla Mesih'i görmek mümkün olur. Duayla Hızır Aleyhisselam'ı görmek mümkün olur. İnşallah. Hatta, hatta melekleri görmek mümkün olur. İnşallah. Yani çok çok ısrar edilirse, ısrar demeyeyim de Allah affetsin, yani üstüne durursa meleği görmek mümkün olur. Ama tabi insan suretinde görür. Bazen fark edemeyebilir. O ayrı, işte Hz. İbrahim nasıl fark edemedi? Evet. Hz. Meryem nasıl fark edemedi? Değil mi? Evet. evet. Melek geldi, fark edemedi. İnsan zannettiler. Evet. Melek de görebilir. Eee başka ruhani özellikler kazanabilir. Derin iman elde edebilir. Çok derin iman. Mesela iman zafiyetinden birçok insan muzdariptir. Dua etmediklerine. E dua ediyorum öyle dua olmaz ki. Bak ne diyor ayette Allah? Yalvara yalvara için için diyor. Bu ayrı bir duadır bu. Ya dua etmek ayrıdır. Yalvara yalvara için için dua etmek ayrıdır. İçin içinde müthiş bir konsantrasyon kastediliyor. Derin konsantrasyon. Ondan bambaşka bir aleme geçersin. Evet. Yani Allah'la doğrudan bağlantıdır bu, inşallah. İnşallah hocam tabii. Ee, onun için e, dua'nın derinliğini kavramak lazım. Yani herhangi bir dua. E, i̇nsanlar vardı mesela namazdan sonra hemen bir tespih çekerler, hemen elini kaldırır bir dua eder. E tamam Allah kabul etsin. Ama kastedilen bu dua o değil. Evet. Değil mi? Evet hocam. Ürpere ürpere diyor Cenab-ı Allah. Yalvarar yalvara. Evet. Derinlik alarak tutkuyla aşkla Allah sevilecek. Değil mi? İnşallah. Derin teslimiyetle, derin bir korku ve derin bir saygıyla Allah'la bağlantı kurulacak inşallah. İnşallah.